Seda, sen hala bu işte hiç parmağının olmadığını ve kesinlikle masum olduğunu iddia ediyorsun, değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi ses kayıtlarınız geçen hafta ta Cuma'ya kadar uzanacak bir şekilde ekibimiz tarafından dinlendi.
Evet, rica ettikler yani.
Evet, biz de tabii ki de bunun peşine düştük.
Kendimden eminim ama Harun ve Gül anneden açıkçası emin değilim. Gerçek neyse buraya da onu ortaya çıkarmak için geldim. Evet, biz hatalıysak okey, kabul ediyorum. Ama ikisi de yeminler ediyor. Benden kaynaklı değil
Sen neden bizden?
Ya Derya Hanım zaten
diyorlar. Benden de değilse o zaman Derya Hanım çıksın ortaya.
benim puanlamalarım da öyle 3, 2, 5, 4 öyle rakamlar yok biliyorsunuz. Keskin benim puanlamalarım. 5 vardır, birler vardır.
Biz yemin ettik asla. Bizden değil kesinlikle.
Şimdi bütün ses kayıtlar dinlendi ve açıkçası biz sizin masumiyetinizi kanıtlayacak hiçbir şey bulamadık. Ta ki şu cümleye kadar hep birlikte dinliyoruz.
Efendim canım. Kanaldayım, çıktım, sen neredesin? Vardın mı otele? Ne lazım? Tamam, gelirken alırım. Ya da istersen kuryeye söyleyeyim getirsin. Ne istiyorsunuz? Dur bir dakika ya, dur. 5 tane az soğanlı, 5 tane az soğanlı. Tamam, ben şey yaparım o zaman. Söylerim oraya. O da 2 ya da 3 diye. Ona göre şey yapsınlar. Seda Yılmaz diye sorsunlar, öyle versinler kargo. Tamam, yazdım yazdım. Sıkıntı yok. Tamam. Hadi bakalım.
Söz konusu Seda'nın Harun'a verdiği sipariş, dürüm siparişi.
Dürümler.
Soğanlı, soğansız, az soğanlı.
Tüh, yazıklar olsun. Bizden şüphelendin ya.
Şüphelendim.
Bak.
Ben size hiç güvenmiyorum ki.
İnan ki elim ayağım titriyor, yemin
Bak yapma
Gül ablacığım dur, dur, dur
ederim bak.
kendini. Hayır
ablacığım dur.
Yani siz sebep oluyorsunuz bunlara.
salma, sakın salma. Tamam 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 dur. Bir durur musun lütfen?
Ama bunlar Sedef'in oyunları. Bunlar senin oyunların.
Tamam dur, sakin ol bırak. Tamam bırak bırak, muhatap
Hep senin yüzünden oldu bunlar.
Ben gördüğümü
olmanı
Yani
söyledim yani. Ne yapabilirim?
istemiyorum.
yine bak. Senin yüzünden bunlar.
Niye benim yüzümden?
Bak sen beni fenalık yapıyorsun bana, fenalık.
Sen de görsen sen de göndereceksin Gül ablacığım.
Benden şüphelendirtiyorsun. Bak elim ayağım titriyor. Senin yüzünden bunlar, senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Hiç de değil, hiç de değil. Sen öyle düşünüyorsun.
Kıskanç bir kadınsın sen.
Sen kıskançsın.
Bizi kıskandın.
Daha doğrusu Seda kıskanç.
Yazıklar olsun sana.
Neyi kıskanıyorum ben?
Sana yazıklar olsun.
Sen de kıskançsın.
Kıskanç.
Beceriksizliğini mi, yaşını başını mı, neyini kıskanıyorum mesela?
Vallahi benim yaşım başım sana bin atar kardeşim, tamam mı?
Sedef ablacığım, Seda'yı diskalifiye ettirdim diyorsun. Gülhan ablayı seni de diskalifiye ettireceğim diyorsun. Buradan anla her şeyi yani.
İnşallah sen gidersin.
Ya Gül abla fazla üstüme gelmeye başladın. Ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun?
Ay Gül anne gelir misin? Gül anne.
Sen
Ay ne
Senin derdin ne?
hatalısın.
yapıyorsunuz?
Senin derdin ne?
Hatalısın.
Bizimle senin derdin ne?
Ben doğruyu söyledim. Her şey açıklandıysa ne yapabilirim yani?
Senin sıkıntın ne bizimle?
Gel gel.
Sen ne istiyorsun bizden?
Bak büyüğümsün, saygı
Tamam.
Senin büyüklüğüne baş...
gösteriyorum sana. Bana saygısızlık yapma.
Hayret bir şey ya.
İftiracı.
Gel buraya.
Kıskanç kadın. Kıskanç.
Saygı sınırlarını aşmayalım.
Seninle bundan
Seni yiyeceğim
Öyle.
sonrasında görüşeceğiz.
ben, merak etme.
Öyle.
Sedef abla, Seda sakin olalım. Gerçekler artık açığa çıktı. Daha fazla üzerine tartışmayalım. Seda, siz de artık mutfağınıza geçtiniz. Yarışmaya devam ediyorsunuz.